Nevşehirli iş adamı Halil Uluer yaşanan trafik kazasında hayatını kaybetti. Kuzey Marmara Otoyolu üzeri İzmit ilçesi Akmeşe mevkiinde akşam saatlerinde feci bir trafik kazası yaşandı. Kazada İstanbul istikametine gitmekte bulunan ve henüz kimin idaresinde olduğu öğrenilemeyen yeşil plakalı Fahri Konsolos aracı bilinmeyen bir nedenden dolayı kontrolden çıkarak yol kenarında bulunan tabela direğine çarptı. Ardından takla atarak yol üzerinde ters döndü. Bu esnada aracın çarptığı tabela direği yol üzerine devrildi. Kazanın meydana geldiği istikamette devrilen direk nedeniyle duran ve kazayı gören sürücüler hemen 112 acil yardım hattını aradı. Olay yerine kısa sürede jandarma, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Araçta sıkışan 4 kişi itfaiyenin müdahalesiyle çıkartıldı. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde Kazakistan Cumhuriyeti Nevşehir Fahri Konsolosu ve iş adamı Halil Uluer, eşi Fatma Uluer ve Ahmet Demirhan'ın olay yerinde vefat ettiği anlaşıldı. Kazada ağır yaralanan Ayşe Demirhan ise kaldırıldığı özel hastanede yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamadı.